Fransa'da Yıldızlar Topluluğu Paris Saint-Germain Futbol Kulübü ile ilgili seyahat tartışması gündeme oturdu. Takımın maçlara hızlı tren yerine özel jetlerle gitmesi hava kirliliğini arttırdığı için eleştiri konusu olurken takımın teknik direktörü tüm bu eleştirilere önce dalga geçti, sonra gelen tepkiler üzerine de özür diledi.
Fransız futbol devi Paris Saint-Germain, çevre dostu hızlı tren yerine özel jetler kullanması nedeniyle hedefte. Basın toplantısında konu takımın teknik direktörü Christophe Galtier ve takımın yıldızlarından Kylian Mbappe'ye de soruldu. Mbappe bu soru karşısında kahkaha atarken Fransız teknik adam da kara yelkenlisi kullanma seçeneğini incelediklerini söyleyerek dalga geçti.
Excusez-moi. Je me doutais qu'on allait avoir euh, cette question-là. Pour être très honnête avec vous, ce matin, euh, on a parlé avec euh, la société qui organise nos déplacements. On est en train de voir si on ne peut pas se déplacer en char à voile.
Galtier'in bu yanıtı ülkede tartışmayı daha da alevlendirdi. Fransız teknik direktör bir gün sonra yaptığı şakayla ilgili geri adım attı.
Même si j'adore euh, faire de
Dünkü tatsız şakamı size anlatacağım. Sonunda çok hassas bir konuda zevksiz bir şakaydı. Bir bütün olarak oyuncular, personel, herkes iklim sorununa çok dikkat ediyoruz.
Paris Saint-Germain'e çevreciler ve siyasetçilerden çok sayıda tepki geldi. Fransız Başbakanı Elisabeth Borne, nasıl bir dünyada olduğumuzun farkına varmalarının, iklim krizinin artık yarın için bir hipotez değil bir gerçeklik olduğunun bilincine varmalarının önemli olduğunu düşünüyorum dedi.
C'est-à-dire qu'on est en avance par rapport au, au calendrier qui était prévu, hein, c'est mille places de plus que ce qui était prévu. Mais nous allons continuer à la, mettre en place des